Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün güzel bir bilgi vermek istiyorum. Benim için çok güzel bir bilgiydi. Dün öğrendim ben de bunu. Yani dün kendi kendime bunu çözdüm. İşte bende eski düğün CD'leri vardı. CD'ler şöyle çizilmişlerdi. Yani neyle sildiysem olmadı. Dün hatta YouTube'da videolar izliyordum. Hani işte diş macunuyla silin. Yok efendim işte kolonyayla silin. Bilmem ne yapın. Ne yaptıysamsa bu CD'leri bir türlü çalıştıramadım. Hatta CD'lere dikkat ederseniz bakın şu şeyleri bile artık köşeleri bile kalkmaya başlamış. Yani o derece CD'ler yıpranmış. CD'ler artık yani çöp olmuş diyebiliriz. Şimdi dediğim gibi dün işte YouTube'da izlediğim videolarda işte diş macunuyla silin, kolonyayla silin, muzla silin, bilmem ne bilmem ne. Hiçbirisi hiçbir işe yaramadı. En son artık da ümidimi kesmiştim. CD'leri çöpe atacakken bir anda aklıma bu CD'leri Nero'yla kopyalamak geldi. Bu CD'leri Nero programıyla bir açayım Nero'yu. Bu CD'leri Nero programıyla disk kopyala diyerek şuradan Nero programıyla disk kopyala diyerek kopyaladım yeni bir CD'ye ve CD'ler açıldı. Ve ben bu olayı kaç tane CD'de yaptım? 3, 5 CD'de, yaklaşık 5 tane CD'de 5 tane CD'yi Nero ile disk kopyala dedim. Yeni bir CD'ye aktardım. Aktardıktan sonra CD'leri içerisine açtım. Videoları seyrettim. Eğer sizin de böyle bozuk CD'leriniz varsa, yani hiçbir şekilde açamıyorsanız bu şekilde Nero ile ya da başka disk kopyala programlarıyla bunu yeni bir CD'ye aktararak yani az da olsa ya da işte görüntü kalitesi düşük de olsa bir şekilde kurtarabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Ben dün bunu keşfettim. Dün işte araştırırken kendi kendime yani böyle bir tesadüf eseri fark ettim. Normalde hiçbir şekilde CD'yi okumuyor. Bu aynı CD sürücü bilgisayarın hiçbir şekilde CD'yi okumuyor ama Nero'da disk kopyala dediğimde CD'leri okudu baştan sona ve yeni CD'ye yazdı. Siz de böyle yaparsanız CD'lerinizi kurtaracaksınızdır eminim. Bana dua etmeyi unutmayın. <laughs> İyi günler.